Bugün itibariyle Demre Belediye Başkanlığı görevimden sizlerin bir evladı olarak sizlerin sesini, Demre'mizin sesini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde daha gür duyurabilmek için görevimden ayrıldım.
Belediye Başkanım, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bizler Demre halkının temsilcileriyiz. Üzerimize aldığımız görevi layıkıyla yapmaya çalışıyoruz. Burada ben meclis olarak sağlıklı bir karar alacağımıza eminim.
Gülsüm Cengiz Musa kızı.
Gülsüm Cengiz Musa kızı.
Teşekkür ederim.
Şöyle yapalım. Bakan da yapalım. Ben kaçırabilir.
Buradayız Recep abi. Teşekkür ederim. Ben tekrar herkese teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Çok da yakıştı her şekilde. İnşallah hep birlikte kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinize ayrı ayrı tekrar teşekkür ediyorum.
Yani bugün birçok ilki yaşadık.
Tarihi oldu vallahi.
Bugün birçok ilki yaşamış olduk. Tekrar Allah hayırlı uğurlu etsin. Belediye başkanları adildir. Belediye başkanları halkı kucaklar. Siz zaten bu meclisin içinde onları yapıyordunuz.
Evet.
Allah kolaylık versin. Başarılar diliyoruz.
Sağ olun başkanım.
Hijyen ihtiyaçlarını karşılama noktasında, kısıtlama günlerinde her türlü temel ihtiyaçların karşılanma noktasında devletin bütçesinin yanında devlete bütün meclis üyelerimizi de alalım.
Güveniyoruz başaracağınıza. Her zaman yanınızdayız. Ne zaman isterseniz geliriz, yanınızdayız. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Allah'a ısmarladık.